Bu kadar dokümanı saklamaya ne sunucularınız yeter ne de klasörler. Peki size maliyetlerinizi ve iş yükünüzü azaltacak, verimliliğinizi artıracak, çevre dostu, yüksek güvenlikli bir önerimiz var desek? Her ölçekten şirketin ihtiyaçları düşünülerek tasarlanan Logo Doküman Yönetimi Servisi, verilerinizi KVKK mevzuatına uyumlu şekilde Türkiye'deki bulut sunucularda tutan ilk alternatif. Bulutta tutulan dokümanlarınız yüksek güvenlik önlemleriyle saklanıyor ve akıllı klasörler sayesinde kolayca arama yapılıp hızla paylaşılabiliyor. Yetkilendirdiğiniz çalışanlarınız her an, her yerden, herhangi bir yazılım kurmaya gerek kalmadan internet tarayıcıları ya da mobil uygulama üzerinden belgelere ulaşabiliyor. Bu sayede siber saldırı ve fiziksel hasarlara karşı kendinizi güvence altına alıyor, verilerinizi kurumsal hafızaya dönüştürüyorsunuz. Logo Doküman Yönetimi Servisi ile dokümanlarınız bulutta, işiniz kolay, içiniz rahat. Logo Yazılım, geleceği birlikte yazıyoruz.